Arabamız bu aslında bizim yani. <laughs> Buymuş gibi yapamıyorum değil mi? Direkt tabii canım bizim Porsche'umuz var ki.
Şimdi arabayı park ettik.
Bizim düldül. Yalnız düldül diyorum da ben çok memnunum arabamızdan.
Arabayı park ettik.
Maşallah maşallah diyelim.
Ödediğimiz şöyle göstereyim.
Şimdi oturdu be. yüz doksan altı lira. Bizim gibi orta halli insanlar için <laughs> büyük para. Neyse gidelim hadi çok şükür.
Yanınızdaki sıranın uçaktan ayrılmasını yerlerinizde bekleyin. İnişler sırayla yapıldığında daha hızlı olacaktır. Take a seat disembark the aircraft in order. Please remain seated and wait for the behind.
Evet, şimdi ne yapıyorsun?
İlk defa motosiklet kullanıyorum.
Biraz karanlık gözüküyorsun. Ama dur bakayım şöyle dur.
Aa, olsun ya. Belki onun rengini kısmışımdır telefonun.
He.
Aşkım üstüne sürebilirim. Dikkat et, acemiyim.
Ne yapıyorsun?
Biraz önce deneme yaptım. Şu an sadece beşinci deneme.
Kim öğretti? <laughs>
Sen öğrettin aşkım ama tabii ki bunun bir geçmişi vardır. Bir araba kullanma, bir bisiklet kullanma.
Evet.
Ama tabii ki öğretmenime teşekkürlerimi borç bilirim.
Evet.
Şimdi üstüne sürmeyeyim.
Dönerken böyle biraz kafan yukarıda. Döndüğün yere doğru bakarsan daha rahat dönersin. Yani kafan yukarıda derken böyle at kullanıyor gibi değil. Böyle, böyle ama döndüğün yöne doğru bak. Yani tekerleğe bakma ya da işte direksiyona bakma. Güzel gidiyorsun. Aferin.
Teşekkür ederim.
Dengen güzel.
Be- beklemiyordun değil mi bu kadar?
Aferin.
İlk kullanımda.
Evet, düşeceksin zannediyorum.
<laughs> Abla da şaşırdı değil mi?
<laughs> Evet.
Ne dedi?
Aferin, kullanıyor vallahi diyor. Bana diyor oğlum böyle öğretmedi diyor.
Ah.
<laughs>
<laughs> Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakayım.
Yok yanlışlıkla sağ frene bastım.
Hadi birazcık şehri turlayalım. Kadının önünden hızlı geçeceğim diye düşecektim, fark ettin mi?
Acele etme.
Şimdi Çalış plajından çıktık. Fethiye'ye doğru gidiyoruz.
Merkeze.
Evet, merkeze doğru gidiyoruz. He? Ne dedin aşkım?
Fethiye merkeze.
Aynen, Fethiye merkeze gidiyoruz. Aslında Çalış da Fethiye'de tabii ki de. Ama aynen çok yakın.
Merkeze çok yakın. Yemek yemeye.
He?
Yemek yemeye.
Aynen. Aynen. Ama bir daha acıkmadım ben. Aperatif bir şeyler yeriz belki. Tatlı matlı.
Çarşıyı gezin.
Aynen, çarşıya gezelim. Dün Paşa Kebap'a gitmiştik. Plajlardan dönelim. Ölüdeniz'e gitmeyelim ya. Çok bayır. Burası mı giriş acaba orası mı?
Nasıl bin ya? Beş kişi. Beş kişi bir gün yapıyor.
Hı, çok güzelmiş ya. Şuna bakar mısınız ya? Çok güzel değil mi?
Aa, bunu biliyorum. Bunda köylerde ekmek yapıyorlar buna. Ekmek koyuyorlar. Ekmek tahtası. Bunu biliyorsundur aşkım ne olduğunu. Bu tekerleğin arabası için olduğunu biliyorsundur.
Katır. At arabası.
Hayır, öküz at arabası, öküz arabası da diyorlardı. <laughs> Ölüdeniz'e gitmedik çünkü çok bayır. Ee, skuterımız çekmez diye korktuk. Bir de bayır olduğu için.
Balatalar kokuyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şu an aşağıda inerken çok korktum. Vallahi dua ede ede indim. Balatalar koktu. Bir de Allah korusun frenlere bir şey olur. Tehlikeli yani. Daha sağlam bir şeye çıkmak lazım. Ölüdeniz'in yolu biraz yokuş yani ona göre. Şimdi Fethiye merkeze gidelim. Şoför bey. Şimdi geldik biz Fethiye merkeze. Şöyle ücretsiz otopark yerleri var şeyler için, motosikletler için. Şimdi buraya bıraktık motorumuzu, skuterımızı, pardon. Şu an erken saat olduğu için daha az kişi var bugün değil mi? Dün çok kalabalıktı. <laughs> Huzurlu değil mi? Oh, baharat kokularına bayılıyorum.
Biraz Rusya'yı andırmış değil mi?
Evet, aynı şeyi söyleyecektim. Aynı anda. Bak şurada da ara sokaklar mı var? Biz erkenciyiz. Sade peki. Balık mı yesek?
Ben yemem ya.
Tabii şu an bu biraz önce girmiş olduğumuz balıkçıların olduğu yer. Rakı balık sevenlere. Neyse önden geçerken, geçmişken hazır. Burayı da çekeyim. Burası da çok güzeldi. Daha bugün burada yemeyeceğiz. Bugün bakalım başka yere bakalım. Keşke yukarıdaki yerde yeseydik. Çok acıkmadık diye yemedik. Köfte falan güzel duruyordu. Şu an pişman oldum.
Acıkmadık diye yemedik. Sonra aşağı inince birden acıkınca bir pişmanlık sardı beni. Of, duman kokusu süper ama ya. <laughs> Yine mi burada yesek?
Buraya basıyorlar.
Vallahi ya. Gel gel. Gel gel yapıyor.
Şuralardan bakalım, bir de şu taraflarda var.
İyi bakalım. Burada da akşam tekila isteyenlere. Burası da Barlar Sokağı. Şu an boş tabii herkes. Ya uykuda ya da denizde. Şu yukarıda bir yerler var ama kim çıkacak oraya? Ay oraya çıkamam ayol. Orada da güzel bir yerler var ama belli. Manzarası da güzeldir. Hamam. Girelim mi hamama? <laughs> Ama hamama konuşamadım. Emojiler. Yakınlaştırayım bakayım çıkacak mı? Gülen yüzler. Vallahi köfteleri çok güzel, küçük küçük yapmışlar. Şöyle söyleyeyim, biz bir tane yiyip kalkacaktık hani akşam yemeğine yerimiz kalsın diye. Şu anki açlığımızı kessin diye bir yarım yiyecektik ama dayanamadık, iki tane söyledik. Çok güzelmiş. Şimdi dışarıdan da çekeceğim neresi olduğuna, çok şaşıracaksınız. Fethiye'nin içini dolaştık bayağı bir. Ee, güzel böyle yemek yemeye bir yer bulamadık. Dünkü Paşa Kebap'a gidecektik tekrar. Biraz önce yol üzerine çekmiş oldum. Ee, tam oraya giderken bu kokuyu duyduk. <laughs> Görmüş olduğunuz baca çok iyi olmuş. Ee, resmen kokuya geldik yani. Yani iyi ki de gelmişiz. Böyle küçük bir yer. Hani öyle tabii ki Paşa Kebap'la kı-, kıyasladığınızda çok farklı ama e, açıkçası burası çok bütçenize uygun. Hani köfte ekmek yemek isterseniz gerçekten çok güzel. Yani geldiğinizde tavsiye ederim. Biz yarım yiyecektik hatta, biraz önce de söyledim. Ee, çok beğendik. Bir tane daha <laughs> söyledik. Hani akşama başka yerde yeriz diyorduk ama sanırım dayanamayıp burada bayağı karnımızı doyurduk. Yine acıkırsak yeriz tabii ama burayı tavsiye ediyorum. Özellikle göstermek için çektim. Arka sokaklarda kalıyor çünkü görmeyebilirsiniz. Ee, hem de kazansınlar yani, güzel yapıyorlar, hak ediyorlar. Şimdi böyle ara sokaklardan gideceğiz.
Tekrar caddeye çıkacağız. Aslında çok arada değil ama hani yol üstünde olmadığı için görmeyebilirsiniz. O yüzden göstermek istedim. Dışında kaldı Fethiye. Sahil boyunca geldik skuterla. Şimdi aşkım benim fotoğrafımı çekecek. Sahilde oturuyor. Kız havası vereceğiz.
İtalyan kız havası.
Tamam, çektiğimiz fotoğrafı da koyarım hem şimdi, değil mi?
Evet.
İtalyan niye be? Ha, şurada şurada oturayım bari.
Ne o? Ha, benim hemşerim, evet. Evet. Tabii tabii. Şöyle cetveli koy yan yana. Yan yana gelin.
Bunda yok. Oradakilerde var.
Ukrayna'ya git. Allah Allah.
En güzel bu.
Gündüz gelirsin, baban akşamüstü götürür ama gece artık.
Merhaba.
Aynen öyle. Doğru yapmışsınız.
Ya şu standlar bitmiş olsa gece ben bu saate kadar da kalmam. Gökhan dursun. Ben giderim.
Merhaba.
Merhaba.
Var benim atladım.
Merhabalar. Ne zaman gelirsin?
Senin
Dur, gel. <laughs>
Zoom yap.
Elinde çekirdekler.
Evet.
Bir şey olmaz ya. Yani acil durumlar için pratik, ben bunu şeyde görmüştüm. Karavancı kızlarda. Seyyane'de görmüştüm aynen. Çok iyi değil mi?
Evet.
En azından yakalarını falan gözükecek yani.
Düzeltiyor mu?
Vallahi bayağı düzeltiyor. En sonrası da yapıyorum. Bak şimdi. Bak. Şu kat izi gidecek yani böyle. En sıcakta tabii düzleştirici şu an. Bak.
Birazcık ıslatman lazımmış.
Aynen ama o kadar şu an titiz yapmama gerek yok sanki. Yeter herhalde.
Evet. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Geldim. Ama saat sekizde başlıyor.
Evet.
Kahvaltı. Sabah çok güzel ama değil mi?
Şapkasını da unuttu. Kıyamam ya. <laughs> Hem de çok güzel bir şapkaydı.
Bana şapka borç.
Tamam. Bana vermiştin ama ben düşürdüm onu herhalde. Ama sen giderken niye şapkam nerede diye sormadın. Ben de şapka var, sırt çantası var, mavi bavul var.
Bir şey emanet edilmez.
Bana niye emanet ediyorsun? <laughs> Anlamış değilim. Benim üstüme atıverdin öyle. Ben emanet almamıştım ki.
Bana
<laughs>
Tamam, ben de öyle yapacağım bundan sonra.
Tamam. Ama ben sana emanet etmiyorum ki. Ben kendi şeylerimi kendim sahip çıkıyorum.
Bırakacağım orada. Tamam, ben emanet almamıştım.
<laughs> Tamam, ben sana ça- çant şapka alacağım, tamam. Üzülme. Üzülme aşkım. Suyumuzu aldılar kapıda. Susuz kaldık.